Yerine getirmek amacıyla Bilecik Müsteşarlığın yer
Cuma günü sabah saat onda yapılması planlanan ancak C H P'li üyelerin toplantıyı boykot etmesi üzerine yeterli çoğunluk sağlanamadığı için gerçekleştirilemeyen Bodrum Belediye Meclisi'nin Temmuz ayı olan toplantısı bu sabah saat onda yapıldı.
İtirazlar uyuyoruz başkanım da e, İmar Komisyonu raporu doğrultusunda itirazı kabul ederseniz meclis kararı zaten onun içinde doldu.
Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon başkanlığında gerçekleştirilen toplantıya bu kez C H P'li üyeler bir eksikle katıldı. Toplantıya izleyici olaraksa C H P İlçe Başkanı Okan Özsu, Demokrat Parti İlçe Başkanı Nihal İmbat, Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire ile çok sayıda vatandaş katıldı. Toplantının başında bir açıklama yapan C H P'li meclis üyesi Taner Uslu, Cuma günü yaşanan olaydan dolayı kamuoyundan özür dileyerek şunları söyledi.
Saygıdeğer Bodrum kamuoyu, Cuma günü gelişen olaydan doğru nedeniyle tüm Bodrum kamuoyundan özellikle özür dilemek istiyorum. Çünkü bizim inancımızda demokrasileri savunmak vardır, yerelde de genelde de meclisleri çalıştırmak vardır. Biz kamuoyundaki bilgi kirliliğinin önüne geçmek için ben bu açıklamayı yapıyorum. Biz şimdiye kadar dört buçuk yıllık süreç içerisinde buna göre konuştuk, beş bin üç yüz doksan üçe göre konuştuk. Hak ve sorumluluklarımızı, görevlerimizin bilinci içerisindeyiz. Şimdiye kadar Sayın Başkan'la gündemle ilgili hiçbir zaman bir pazarlığımız ya da nasıl tabir edilirse o şekilde bir açıklamamız, görüşmemiz olmamıştır. Belirlenen gündem doğrultusunda beğendiğimiz ya da Bodrum kamuoyunun yararına olan, ortak payda Bodrum olarak değerlendirdiğimiz, kamuoyunun artı getirecek, Bodrum'a fayda getirecek olan her karara evet dedik ama bunun karşılığında da doğru bulmadığımız, eksik bulduğumuz, bize göre eksik bulduğumuz kararlara da hayır oyu kullandık ya da çekimser kaldık. Bu bundan sonra da böyle olacaktır. Yani bizim e, belediye meclis üyesi arkadaşlarımızın Cuma günkü almış olduğu bir karar yoktur. Bu e, biz meclisin çalışmasından yanayızdır. Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da böyle olacaktır. E, ama Cuma günkü olaydan dolayı tekrar özür diliyoruz.
Daha sonra dokuz maddeden oluşan meclis toplantısı başladı. Gündemin birinci maddesi olan Yokuşbaşı Mahallesi ve Türkkuyusu Mahallesi'ndeki bazı parsellerde beş bine bir ve bine bir ölçekli koruma amaçlı imar planı revizyon taleplerine C H P'li dört meclis üyesi çekimser oy verdi. Gündemin iki, üç ve dördüncü maddeleri ise oy çokluğuyla kabul edildi.
on iki, on yedi ve yirmi bir parseller ve dört bin ölçekli koruma amaçlı imar planı revizyonunun görüşülmesi.
Cuma günkü meclis toplantısının iptaline neden olan maddelerin başında gelen beşinci madde, Gümüşlük Belediyesi'nin yedi Haziran iki bin on üç tarih ve iki bin on üç Taksim yirmi dokuz sayılı kararıyla uygun görülen beş bine bir ve bine bir ölçekli koruma amaçlı revizyon ve ilave uygulama imar planı revizyonuna onay verilmesinin görüşülmesi konusuna ise C H P'li meclis üyeleri Dursun Göktepe, İncilay Sever, Ali Galip Güven ve Necip Yılmaz ret oyu kullandı. C H P'li Taner Uslu, Mehmet Özal'ın Cevat Sosyal ve Uğur Özsarsılmazsa Demokrat Partili üyelerle birlikte maddenin kabulü yönünde oy kullandı. C H P'li Mustafa Özsu ise meclis toplantısına katılmadı. Öte yandan C H P ilçe başkanı Okan Özsu, Taner Uslu'nun açıklamasıyla ilgili olarak Kent Haber'e açıklamalarda bulundu.
Halk Partisi ilçe başkanı olarak Cuma günkü belediye meclis toplantısına belediye meclisi grup başkanı olarak katılmama kararının sorumluluğu bana aittir. Bu toplantıya katılmama kararı siyaset yapma yöntemlerinden biridir. Kendimizi ifade etme yollarından biridir ve kesinlikle özür dilenmesi gereken bir eylem değildir. Tekrar ediyorum, boykot siyaset yapma yöntemlerinden biridir ve kesinlikle özür dilenmesi gereken bir eylem değildir. Teşekkür ederim.
Diğer taraftan Gümüşlük Belediyesi'nin C H P'li meclis üyelerinin itirazlarına ve Perşembe günü partide yapılan toplantıda alınan grup kararına rağmen beşinci maddenin oylamasında ortaya çıkan bu ayrışmanın önümüzdeki günlerde C H P içinde tartışmalara yol açacağı tahmin ediliyor.